Ay. Duramıyorum.
Ve yarışmamız kıran kırana devam ediyor. Bakalım çiftlerimiz yumurtaları kırmadan parkurun sonuna kadar gelip tekrar başladıkları yere geri dönebilecekler mi? Tabii beylerin bacaklarını kırmalarını istemeyiz.
He, çok komik.
Ve oyun başlasın.
Başladı mı Mişim? Yürü, yürü.
Aşkım sakin.
Hadi, hadi, hadi Mişim. Hadi Mişim. Hadi Mişim.
Dur.
Gitme, dur, gitme, gitme, gitme.
Hadi minişim, minişim hadi sene.
Burada bir şeye geldik. Bacanak ben bu oyunu çok sevdim. Baksana nasıl yürüyorum. Bak yaylanıyorum he. Bak.
Ya benim aklımdan geçeni okudun ha. Ben de kızlar konuşmasın da yani. Aa, tamam. Dur, dur.
Bana bak. Hazırsan basıyorum gaza kız. Tamam mı? Hazır. Bak basıyorum gaza. Dön gaz.
Yavaş yavaş.
Bismillah. Hadi, hadi, hadi minişim. Hadi, hadi.
İnanılır gibi değil. Poyraz parkurun tozunu attırıyor adeta manken gibi.
Atla. Hadi minişim. Hadi minişim, hadi minişim ya. Gel, koy, koy kızı burada.
Ve kazanan Poyraz ve Kamer çifti.
Senin o narin ayakların topuklu ayakkabılar için yaratılmış aşkım benim.
Ah, aşkım kızmadın değil mi ya? Ben bunlarla ayakta bile duramayayım ki.
Yok canım.
Anam.
Ne kızacağım ya? Biraz da o garibanlar sevinsin. Hep biz kazanacağız diye bir şey yok değil mi?
Bak şuna uyuz kız.
Sen konuşma.
Minişim.
Al sana protein. Sen seversin.
Ne bakın? He, ne bakın?